Herkese yeniden merhaba. Ben İlkdoğu, kanalıma ve videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Üniversite dördüncü sınıf alışverişim part iki ile karşınızdayım. Son part aslında bu zaten. Son artık aldıklarımı sizlere gösteriyorum. Ve daha sonradan ben de artık yavaş yavaş şu bavulumu artık bir düzenleyeyim. Bir şöyle bir dördüncü sınıfı içselleştireyim. Bir hazır mıyım diye kendime sorayım. Aslında hazır falan <laughs> değilim. Ama artık hazır olup olmadığımızı yıl içerisinde hep beraber inşallah görelim canlarım benim. Hadi gelin bakalım ben bu partımızda neler almışım. Çanta, ayakkabı daha size neler göstereceğim. Video başlamadan önce video beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ve kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız da ben yeni video yüklediğimde siz de anında haberdar olabilirsiniz. Akşam olduğu için ışıklarımız çok sıkıntılı. Ufak bir ışığım var, onunla kullanıyorum. O yüzden böyle ara ara daireler görebilirsiniz. Çünkü arkada şu anda tripod ışığını kullandım ama bu videoyu sizlere yetiştirmek istiyorum. Ee, bu videonun birincisi de var bu arada. Part biri izlemediyseniz onu da videonun sonuna koyacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Hadi o zaman ne yapıyoruz, videomuza geçiyoruz. Herkesin bildiği gibi aslında ama eğer birinci sınıfa başladıysanız ve bilmiyorsanız buradan ben sizlere söyleyeyim. Üniversitenizin bölümler kısmına girdiğiniz zaman ana sayfanıza ekran çıkacaktır. Ve oradan birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü, dördüncü sınıf derslerine bakabiliyorsunuz. Ben de bu yılki dördüncü sınıf derslerine baktım. üç tane temel dersim var. Yeni Türk Edebiyatı, Halk Edebiyatı ve Eski Türk Edebiyatı. Bunun haricinde yaklaşık dört tane mi net herhalde sanırım bir seçmeli dersim de olacak. Onlar da genellikle dil dersi ağırlıklı olan dersler. Onların kitaplarını almadım. Çünkü henüz e, müfredat açıklanmadı. Daha doğrusu ders seçim kaydı, ders kaydı zamanı gelmedi. Ders kaydı gelsin, bir derslerimi seçeyim. Artık sırayla geri kalanını okuldayken hallederiz. Ama ben ana temel kaynaklarımın derslerinin kitaplarını ufaktan aldım. Bu Mehmet Kaplan Türk Edebiyatı üzerine araştırmalar. Hangi ders olduğunu şu anda hatırlamıyorum gerçekten. Çünkü bunu yaklaşık e, bir, bir ay önce falan almış olabilirim. Hani ondan dolayı bu da şöyle bir kitap. Bunlar da benim yanımda geliyor. Kaynakça kısmında bunlar vardı. Umarım hocalar bu kitaplardan işler boşuna almamış olurum. Şöyle bizim gibi aslında edebiyat ve tarih bölümü ya da işte coğrafyada da belki olabilir. Bu tarz kitapları piyasada bulmak çok zor oluyor. Çünkü işte hani tükenmiş oluyor. Ben de ikinci el uygulamasından aldım aslında. Orada buldum. Genelde edebiyat kitaplarımın çoğunu zaten ikinci elden aldım. Çünkü hani dediğim gibi piyasa üretmiyor. Çok eski bir kaynak oluyor. Bulmak, ulaşmak çok zor oluyor. Ben de o yüzden ikinci elden almış oldum. Böyle bir kitap. Ama gerçekten tertemiz. Yani belki hiç kullanılmamış bile olabilir, bilemiyorum. Hemen diğerine geçelim. Bir kitabım daha var. Bu kitabım ise e, Profesör Doktor İsmail Çetişli Metin Tahlillerine Giriş kitabı olarak geçiyor ama bu kitap o kitap mı, müfredattaki kitap mı emin değilim. Belki yanlış kitabı almış olabilirim. Sanki o sadece böyle hikaye üzerine ya da şiir üzerine de olabilirdi. Bilmiyorum, belki yanlış kitap almam ama sorun değil. Edebiyatta hiçbir şey aslında yanlış değildir. Bizler Türkoloji öğrencileriyiz. Dolayısıyla araştırmak bizim işimiz olduğu için bol bol ne kadar çok kaynak kitap taramaları yaparsak o kadar çok doğru bilgiyi öğrencilere ve halkımıza aslında ulaştırmış oluruz. Ben de kanalımın aracılığıyla aslında sizlere edebiyatla ilgili içerikler sunmaya çalışıyorum. Her ne kadar bu yıl Da inşallah ben de günü zamanı geldiğinde sizlere kendi deneyim ve tecrübelerimi aktarmayı tabii ki çok çok isterim. Çünkü edebiyatı bence herkes keşfetmeli. Edebiyat herkesin ruhuna ayrı ayrı dokunacak. Kimi yazarlar sizin tam kalbinize dokunacak, tam yüreğinizde hissedeceksiniz. Kimse de ya bunu mu yaptı ya deyip böyle sinir falan olacaksınız. Tıpkı bir dizi izler gibi. Bazı diziler vardır içinize dokunur, bazı diziler vardır nefret okursunuz. Edebiyat sahne böyle çünkü yazarların kalemini anca onları hissederekten anlayabilirsiniz. Devam edelim. Karışık gideceğim. Şöyle elimde kırtasiye malzemeleri var. Bunu ben BİM'den almıştım. Şöyle notluklar. Ben böyle not yazıp işte duvarıma ya da bir yere asmayı gerçekten çok seviyorum. Evde de zaten çok hoşuma gidiyor. Hani böyle Y K S'ye hazırlandığım zamanlar hatırlıyorum. Her yere böyle motivasyon sözleri falan yazıyordum. O yüzden şöyle bir tane notluğumuz var. Bir tane daha var. Bu da bu şekilde şöyle rengarenk işte yazıyorum, asıyorum. Önemli bir şey oluyor, asıyorum. Bunlar o yüzden benim için çok çok güzel oluyor. Bu şekilde bir tane rendem var. Rendem hiç geçen yıl var mıydı hatırlamıyorum. Herhalde yoktu diye biliyorum. O yüzden buna böyle dedim ki havuç falan rendelerim, işte sarımsak falan rendelerim. O yüzden kendime bir tane rende almak istedim. Bu da gerçekten pratik ve güzel bir ürün. Hazneli olduğu için de ekstradan bir tabak ya da hiçbir yer kirlenmiyor. Bu tarz kendime güzel salatalıklar hazırlayabilirim diye düşünüyorum. O yüzden bir tane bundan aldım. Buzdolabı poşeti benim çok çok kullandığım şey ama odamdaki arkadaşlarım hiç kullanmıyordu açıkçası. Yani bilmiyorum, herkesin kendi tercihi ama ben hani eşyalarımın işte toz almasını falan sevmiyorum. Ya da mesela bir işte kurabiye yiyorum, onun işte hava almasını istemiyorum. O yüzden hep genel böyle buzdolabı poşetleri kullanıyorum. Cips yiyorum, cips kenarda kalsın kurusun istemiyorum. Her zaman kullanıyorum. O yüzden bir tane şöyle kendime buzdolabı poşeti aldım. Şöyle bir tane buzdolabı poşeti demişken bir tane tabak aldım. Kendi pembe tabağım şu an nerede bilmiyorum. O yüzden kendime şöyle bir tane düz bir tabak aldım. Arkadaşlarınız gelir, odada parti yaparsınız. Sonra yeni arkadaşlarla tanışırsınız ve yanınızda bardakları olmaz. Ne yaparsınız? Tabii ki kendi bardağınızla kullanırsınız. Geçen böyle ara ara yeni tanıştığımız arkadaşlarımızla beraber odamızda parti yapıyorduk. O yüzden güzel olurdu. Her zaman yanımda stoklu bir şekilde vardır. Herkes <laughs> gelebilir yani. Geliyorlar zaten, güzel oluyor. Bir tane kendime Amerikan servis aldım. Şöyle sizlere de göstereyim. Bakın bu şekilde bir Amerikan servis. Bunu ders masasında işte kırıntı falan dökülüyor. Hiç hoşlanmıyorum kırıntının dökülmesinden. Hani ondan dolayı yemeğimi yerim. Bir şey dökülse bile ben bunu kolay bir şekilde yıkayabilirim. Bir yere bulaşma yapmaz, hiçbir şey yapmaz. O yüzden bunu da severek kullanacağımı düşünüyorum. Bunlardan böyle birkaç tane aldım. Yedekli bir şekilde durabilir. Hiçbir zararı yok. Bir tane kendime şöyle kalem aldım. Uçlu kalem çok seviyorum ama kurşun kalemin yeri ayrıdır. Faber-Castell'in bu kurşun kalemlerini de gerçekten çok severek kullanıyorum. Kırılmıyorlar, hiçbir şey yapmıyorlar. O yüzden bunları severek kullanıyorum. Bunları paketlerinden çıkaracağım. Artık şu bavulu bir hazırlanması lazım. Sonra şöyle kendime bir tane kap aldım. Bunu A yüz bir'den almıştım.
Diyet diyelim, isterseniz nasıl diyeyim, yeni hayata dönüş diyelim, sağlıklı beslenme diyelim. Kendime okulda çok fazla artık abur cubur tüketmek istemiyorum. Elimden geldiğince bunu dizginlemeye çalışacağım. Son zamanlarda zaten eski oranla daha az abur cubur tüketiyorum. Dedim ki kendime böyle işte bu züberin falan oluyor işte, hurma topu alayım ya ne bileyim bir tane elma alabilirim belki yanıma. Onun için kendim bu büyük çantam, zaten birazdan göstereceğim büyük çantamın içerisine dedim ki bunun içerisine koyarım. En azından birazcık daha sağlıklı beslenmeye çalışırım ya da işte ne bileyim bir diyet bisküvisi alırım. Kan şekerimi düzenlesinde yanımda onu taşıyabilirim. Tabii ki kendimi kısıtlamıyorum. Hiçbir şey yemeyeceğim, şekerli bir şey tüketmeyeceğim. Azaltmak. Şu an amacım azaltmak ve bünyemi de buna alıştırmak. Vücuduma diyorum ki artık eski kadar sürekli abur cubur yemeyeceğiz. Onun yerine bir tane olabilir, iki tane olabilir, meyve olabilir. Mesela kuru yemiş de aslında katabilirim. O yüzden şöyle bir tane almış oldum. Çok belli etmediğim ama aslında benim bir yanımda çok güzel bir çocukluk yanım da var. Bunu zaten ara sıra sizlere gösterdim ama bu tarz kırtasiye ürünlerine bayılıyorum. Ya bu insanın motivasyonu nasıl arttırmaz? Siz gelin bana söyleyin. Valla kimin ne dediği hiç umurumda değil ama ben çok sevdim. O yüzden buna böyle motivasyon sözleri yazıp böyle odama koymak istiyorum. Böyle o heyecanı, o coşkuyu yaşamak istiyorum. A G S'nin sadece işte bir sınavın hayatımı böyle karartacağını düşünmekten ziyade ki mezunluk sürecinde hep öyle yaptım. Y K S kazanınca dünyanın sonu sanki gelmiş gibi böyle saçma sapan algılara girmiştim. Bu yılın bunu yaşamasını istemiyorum. Mezuna da kalabilirim, kalmayabilirim. Hayatım bana ne göstereceğini artık ben bilmiyorum tabii ki. Eskiden her şeyi kafamda kuruyordum. Bazen bazı şeyler olurdur, bazen bazı şeyler olmazdır. Ben elimden geldiği kadarıyla emek vereceğim, çabalayacağım. Olursa olur, olmazsa da belki kaderimde kazanmamak vardır. Çünkü bazen hayatta neyin iyi olduğunu bizden daha iyi bilen vardır. Yani Allah vardır tabii ki. Bazen bazı şeyler hayatımda hep geç oluyor, geç oluyor diye şikayet ediyordum. Şu an düşünüyorum da bazen bazı şeyler doğru zamanda oluyor. Tam böyle hiç ummadığınız bir anda ummadığınız kapılar size açılabiliyor. En basitinden Temmuz ayında beni hiç kimse işe almazdı. Sağ olsun patronum işe aldı. Ben de iki aydır yani hala çalışıyorum daha doğrusu. Ve hani ondan dolayı paramı kazandım. Bu, buradaki gördüğünüz her şeyi kendi paramla aldım burada. Hepsini kuruşu kuruşuna kadar kendim harcadım. O yüzden bakın bu da bir nasiptir. Hayatta sizin karşınıza ne çıkacağını hiç bilemezsiniz. O yüzden artık şikayet edip hayıflanmak yerine biraz akışa bırakaraktan ama temkinli olaraktan hayatıma devam edeceğim. Umarım A G S sürecim de kolay bir şekilde geçer. Bu da bu şekildeydi. Size de ufak bir şey şöyle şunu göstereyim. Bu benim her zaman yanımda olan canım takipçilerim için, yani sizler için şöyle bir tane kalp bırakıyorum. <laughs> Zaten yorumlar böyle çok tatlı yorumlar yaptınız ama sizlere kalpçikler bırakıyorum tabii ki. Silmeyeceğim bunu, bu burada kalsın. Bütün kalplerim beni her zaman destekleyen, beni gerçekten anlayan takipçilerime gelsin. Burada.
Devam edelim. Şöyle kendime üç tane dosyalık aldım. Her zaman lazım olur. Her zaman da her yılda alıyorum zaten. O yüzden bunlar da benimle beraber geliyor. Şinasi bu kesinlikle Yeni Türk Edebiyatı'ndan vardır diye düşünüyorum. Edebiyatın zirvesindekiler Şinasi ile ilgili. Bu yıl zaten sizlere söylemiştim. Tanzimat Edebiyatı'na geçiyoruz. Valla umarım söz vermeyeyim ama şu kendimi geliştireyim. Sizlere de bu yıl ne işliyorsa aslında sizlere de öğretmek istiyorum. Ya bence sizler de hani geçen hiçbir şey yapamadım. E, Servet-i Fünun'la ilgili kendi odasal sorunlarımla uğraştım ama umarım sizlere mesela şu kitabı okuduğumda ya da öğrendiğimde bir şeyler sizlere de paylaşmak istiyorum. Çünkü edebiyat keşfedilmesi gereken bir aslında alan olduğunu düşünüyorum ve inanılmaz keşfedilecek şeyler var. Çok çok derinlere inebilirsiniz. Hatta daha böyle çok eski yüzyıllara kadar bile inebilirsiniz ama tabii ki bu deneyim ve bilgi birikimli oluyor. Keşke ben de hocalarım kadar her şeyi bilsem. Gerçekten çok güzel olurdu. Bir tane şöyle zımba aldım. Her zaman lazım oluyor. Ders notlarımı her zaman kendim yazarım ve kendim zımbalarım. Her zaman da o şekilde çalışırım. Planlı programlı çalışmayı her zaman çok seven bir öğrenciydim zaten. O yüzden bu da benimle beraber geliyor. Study markasının şöyle bir planlayıcısı o kadar güzel ki. Şuna bakın. Çok güzel. Buna böyle not almak için sabırsızlanıyorum. Burada küçük bölmeler var. Belki buna aklıma böyle şiir falan gelirse kendimi de geliştirmek istiyorum. Şiir falan yazarım. Belki artık içine böyle koyarım. Çünkü zamanı geldi bence. Kendi şiirlerimi de yazmak istiyorum. Ara ara yazıyorum ama her zaman ilham gelmiyor biliyor musunuz? Bazen öyle bir anda yazıyorum ki ne yazdığımı ben bile şaşıyorum. Gerçekten bazen güzel şeyler çıkabiliyor. Evet. Bu da aslında takipçimden satın aldığım, e, şurada bazı kitaplar da var. Hatta şunları da göstereyim. Bir takipçim bana ulaşmıştı. Ben de ona ufak da bir destek olmak istedim. Bu videoyu izliyorsa eğer ona çok selamlarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Kendisine iki tane kişisel gelişim kitabı aldım. Bir tanesi Beyhan Budak Senin Suçun Değil. Diğeri Beyhan Budak Kendine İyi Davran Güzel İnsan diye. Bu tarz kişisel gelişim kitaplarını sö- e, söylemeye diyorum ya. <laughs> Bu tarz kişisel gelişim kitaplarını okumayı çok seviyorum. O yüzden bunu çok severek okuyacağım. Bir de takipçimden aldığım için de zaten benim için ayrıca bir önemi olacak kendisinin. Ve kendisi bana burada bir şey hediye etmiş. Halide Edip Adıvar'ın Ateşten Gömlek kitabını okumamıştım. İnşallah onunla beraber okuyacağım. Yani onun vesilesiyle aslında okumuş olacağım. Sana küçük bir hediye ama umarım beğenirsin demiş. İçinde de bana çok tatlı bir not yazmış. Bu notu e, buraya tabii koymayacağım. Yurtta kaybolur falan diye. Bunu kendi özel kutuma koyacağım. Benim için çok çok kıymetli bir not. Gerçekten çok duygulandığım bir nottu aslında. Şu an hala söylerken bile çok duygulanıyorum. Sonra bir tane elime Ahmet Atilla Şentürk'ün Osmanlı Şiir Antolojisi kitabı geliyor. Bu da tabii ki çok önemli kitaplarımın başında geliyor. Sanırım eski Türk Edebiyatı'nda bunu galiba göreceğim ama bu yıl gerçekten çok zor olacak. Eski Türk Edebiyatı açısından da çok fazla seçmeli dil dersleri olacak. Bakalım neler yaşayacağız ben de bilmiyorum. İnşallah beraber hepsini göreceğiz. Sonra bir tane kendime şöyle bir motivasyon bardağı aldım. Bunu kız kardeşimle beraber aldım. Onda mavi rengi vardı. Ben de şöyle mor rengi vardı. Bu da bu şekilde görünüyor. Şimdi geliyoruz artık size çok göstermek istediğim kısma. Şurayı hemen topluyorum ve çantalarımı size göstermek için sabırsızlanıyorum. Birazcık karışık ilerliyoruz ama bu biraz karışık bir video oldu. Neyse beni mazur görün. L C Waikiki'den şöyle bir çanta aldım.
Bu bence benim nasibimdi, son kalmıştı. Şöyle öylesine gidip baktım neler var neler yok diye. Bu çantayı çok beğendim. Ve bunu da birazdan göstermiş olduğum, aslında göstereceğim sizlere palazzo pantolonla beraber kombinleyeceğim. Deri kahverengi bir çanta ve hayatımda ilk defa bir çantaya bu kadar para verdim. Geçen yıl e, arkadaşlarımızla geziyorduk ve Defacto'da diyordum ki ya bir çanta hiç bin lira verilir mi? Ne kadar saçma ya diyorum. Tükürdüğümü yalamış oldum. <laughs> Abi bin lira vermesem de altı yüz lira şu çantaya para verdim gerçekten. Ama kaliteli görünüyor. Umarım uzun yıllar benimle beraber birçok güzel anıma eşlik eder bu çanta. Deri bir çanta, deri kahverengi şöyle bir çanta. Bu şekilde görünüyor. İsterseniz uzun askısıyla beraber de takabilirsiniz. İsterseniz sadece kısa şöyle elinize alıp da bu şekilde de kullanabilirsiniz. İnanılmaz güzel duruyor. Böyle bazı şeyler hakkında artık peşin konuşmayacağım. Gerekirse bir çantaya bin lira da olsa verilir. Önemli olan uzun ömürlü olması. Tıpkı artık far paletlerimde ya da aldığım ürünlerde uzun ömürlü olmasını ve cildimi yıpratmaması gerektiğinin bilincine vardığım için artık o çantaya da o para yeri geldi. Veriliyor. Sana bir maaşımı harcadım çantamı, <laughs> neyse yapacak bir şey yok. Devam ediyorum.
Şöyle bir diyorum.
Palazzo pantolonumuz var. Bunu Trendyol'dan aldım. Aslında geçen yılki siyah palazzo pantolonumu aldığım yerden aldım. Ve bu şekilde kahverengi gerçekten çok güzel. Bunu kahverengi bluzla kombinledim. Altını birazdan göstereceğim. Topuklu ayakkabıyla beraber de gerçekten çok güzel oluyor. Sırf bunu gördüğüm için o kahverengi acı, acı kahve çantayı aldım, biliyor musunuz? O kadar güzel oluyor ki. Dedim ki buna şöyle bir kahve makyaj yaparız. Ne bileyim araya bir yeşil atarız ki şu an gözümde de aslında yeşil far var. Bilmiyorum, ben böyle değişik şeyleri artık kombinlemeyi istiyorum. O yüzden bir tane bundan aldım. Dar pantolon hiç görmeyeceksiniz şu anda. Çünkü biraz kilo aldığım için ne yazık ki geçenki pantolonlarım olmuyor. Onları artık Niğde'ye gidince kendim üzerime deneyerek almak istiyorum. Çünkü şu an internet alışverişinde bol paça almazsam, kot pantolonu alırsam olmayacağını biliyorum. Ondan dolayı onları artık görerek alacağım. Bir tane de şöyle gri bir pantolon aldım. Bu da yine palazzo bir modelimiz. Bunu da dedim ki işte kazaklar alırım, işte bordo kazaklarla falan kombinleriz belki. Hani o tarz kombinleyebileceğim ürünleri aslında almaya çalıştım. Bunu da hemen yan tarafa koyuyorum. Şöyle katayım. İşte benim göz bebeğim şöyle minicik topuklu ayakkabı. Yani bir, bu benim için o kadar güzel bir şey ki yıllarca hep böyle topuklu ayakkabı giymek istedim, giyemedim. Hep, hep içimde kaldı ama sonunda ayak numarama uygun bir ayakkabı buldum. Bu kırk üç numara canlarım. Size büyük gelecek biliyorum. Ama benim hep aslında hani küçüklüğümden beri hep ayaklarım büyüktü. Bu yargılanacak bir şey de değil. Bu sorunu yaşayan insanların olduğunu da biliyorum. O yüzden benim gibi geniş ve taraklı ayaklarınız varsa, ayak yapınız şöyle büyükse, bilekleriniz de kalınsa çok rahat bir şekilde bu modeli kullanabilirsiniz. Ben bunu palazzo pantolonumun altında kombinlemek için aldım. Ama kahverengi elbisemle de giyebilirim. Daha sonrasında belki etek falan alırsam onlarla da beraber kombinleyebilirim. Çok zarif bir ayakkabı, ince detayları var. Burada böyle kurdeleleri var. Bu da bu şekilde. İhtiyacınız varsa şöyle size göstereyim.
Buradan da ekran görüntüsü alıp sizler de Trendyol'a aramalar bölümüne katarsınız eğer oradan şöyle görebilirsiniz. Çok kibar bir ayakkabı. Gerçekten bunu çok severek aldım. Bunu siyah renginde aldım. Şimdi zaten sırası geldiğinde onu da göstereceğim. Çok severek giyeceğimi biliyorum. Çünkü içime o kadar ki bu ayakkabı geldiğinde eve çığlık atmıştım. Yani o kadar mutlu olmuştum. E çünkü ayağıma uygun bir ayakkabı bulmak gerçekten çok zor oluyor ve bulduğumda da hiç kaçırmak istemiyorum. Şöyle organizerlerim var. Bunlar böyle çok amaçlı normal organizerler. Şimdi o ayakkabının diğerini sizlere göstereyim. Mat deriden şöyle bir ayakkabı, incili bir model. Şöyle düşünün, yine siyah bir palazzo pantolon, üstüne bir gömlek, böyle bir tane incili kolye alırım. Aynı buradaki incilerden mesela. Öyle bir kombin olabilir bence. Çok çok zarif duruyor ve ayağımda en önemli olan şey kaba durmaması hani. O yüzden benim için çok çok hoşuma gitti. Bu da aynısının şöyle versiyonu. İhtiyacınız varsa şöyle size bakabilirsiniz. Bir tık fiyatları yüksek gelecek. Özellikle kırk numaradan sonrası ne yazık ki biraz pahalı. dokuz yüz liralara kadar çıkabiliyor. Ama eğer bütçe ayırabilirseniz siz de kendinizi bir prenses gibi hissedebilirsiniz ki ben bunları giydiğimde öyle hissettim. Ama asıl prenses hissettiğim bir toplu ayakkabım var. Onu en sona saklayacağım. Organizerlerimiz bu şekilde normal içi açılıyor. İşte buna belki çamaşırlarımı katarım, tokalarımı falan katarım diye düşündüm. O yüzden aldım. Bunu bir takipçimden satın almıştım. Biraz önce söylediğim takipçimden. Şöyle bir sırt çantası çok güzel. Bunu da yolculuk çantası yapmayı düşünüyorum açıkçası. Hemen devam edelim. Trendyol'dan şöyle bir kendime çanta aldım. Artık dördüncü sınıfa yakışır bir çanta olduğunu düşünüyorum. Çok güzel bir model. Şöyle mat deriden bunu bu ayakkabıcı topukluyla beraber kombinleyebilirim. Bir tane babet aldım. Babetle de kombinleyebilirim. Gerçekten çok güzel. Şurada içine bozuk para katabileceğiniz bir cüzdanı da var. İç hacmi de oldukça geniş. Küçük kitaplarınız, defterleriniz sığabilir. İhtiyacınız varsa siz de bakabilirsiniz. Bu arada eğer yorumlarda sorarsanız ben size tam adını yazarım. Merak ettiğiniz ürün varsa aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben de size tam hangi aldığımı yaza-, yazabilirim. Çünkü link eklenmiyor şu anda. Ama size hani oradaki direkt işte yazısı tam olarak atabilirim. Bu da bu şekilde bir çanta. Ve geldik o kocaman dev çantaya. L C Waikiki'den aldım bunu da. Bu da şöyle parlak bir deriden çanta. Kocaman. Bazen dediğim gibi benim çok uzun derslerim oluyor. iki üç saat, dört saat okulda kalmam gerekebiliyor. Hani ondan dolayı bazen gündüz dersleriyle birleşebiliyoruz. Değişiyor aslında. O yüzden o günlerde kullanmam kocaman bir çanta aldım. Ben bunu içerisine kendi abur cuburumu da katabilirim, suyumu da katabilirim, her şeyi katabilirim. Hatta böyle başka şeyler de katabilirim aslında içine. Makyaj çantam falan da çok rahat sığar. İnanılmaz büyük bir çanta. Hiç böyle büyük bir çanta kullanmadım. Ama kombinlere baktım. Kış aylarında falan bunu kazaklarla kombinliyorlar. Çok güzel oluyor. Belki biz de kombinleriz. Şöyle kombin demişken Bir şey itiraf edeceğim sizlere. Ben bunu geçen yıl doğum günümde giymek için aslında istiyordum. Ama o zaman parayı yetiştirememiştim. Çünkü beş yüz altı yüz liralara kadar çıkmıştı fiyatı. O ara buna bütçe ayıramadım. O yüzden alamadım. Dedim ki ben bunu dördüncü sınıfta giyeyim. Tabii bu kadar dekolteli ben giymiyorum biliyorsunuz. Böyle hani ben bunu daha kendime göre ayarlayıp giyeceğim ama şu şekilde dökümlü duran çok güzel bir bluz. Gerçekten inanılmaz tatlı. Bunun siyahını da istiyorum ama bedenini bulamadım. kırk iki bedeni yoktu. Bulduğum an onu da alacağım zaten. Sonra bir tane çantamız çıkıyor. Bunu Trendyol'dan aldım. Aslında eskiden aldığım çantaya benziyor ama onun daha küçüğü. Bu şekilde içi böyle. Ben bunun içine, içine normal kalemimi katarım, küçük bir defterimi katarım. Ya da işte kitabımı elime alırım. Bunun içerisine su falan katarım. O yüzden kesinlikle çok güzel. Bunu da kombinlemek için can atıyorum. Ay bu yıl yaşayacağım maceraları çok merak ediyorum. <laughs> Ya ben de hep şey oluyor üniversiteye başladığımdan beri. Evet, ne kadar çok zorluk yaşarsam yaşayayım, bir sonraki yıla her şey böyle yeniden sıfırdan başlıyorsunuz ya. Hayatı sıfırlıyorsunuz ya, hani şarkıda da dediği gibi. Başlamak gerek bazen, hayatı sıfırlamak diyor ya şarkıda da. Aynen öyle, bazen hayatınızı sıfırlayıp yeniden başlamanız gerekir. Ben her yıla yeniden başlıyorum ve her yıl olduğu gibi bu yılda umut ediyorum. Her şey çok güzel olacak. Artık sıra geldi kombinimizin son ürünlerine. Şöyle mat deriden babetler. Ee, biraz önce söylediğim gibi benim gibi geniş ve taraklı ayaklarınız varsa, ayak numaranız büyükse çok rahat bir şekilde alabilirsiniz. Gözünüz kapalı size kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü ben o kadar çok ayakkabı aldım ki hiçbir şekilde rahat edemedim, mutlu olamadım ama bunlarla kendimi iyi hissettim. Sadece benim parmağım büyük, birazcık büyük olduğu için biraz acıtıyor ama bir iki saatlik derslerde giymek için bunları yine de yanıma alacağım. Uzun derslerde giyemeyeceğim ama olsun. Şöyle bir babetimiz. O geniş taraklı dediğim için ayaklarım şöyle olduğu için bu da çok rahat bir şekilde kapanıyor. Çünkü burada lastiği var ve bu şekilde esniyor. Size de kesinlikle tavsiye ederim ve bakın bu, bu mükemmel duruyor. Ben çok rugandan ziyade sanırım şu an daha çok mat seviyorum. Ya bence mat daha güzel duruyor. Ve geldik benim göz bebeğime. Ama dur, bundan bahsetmeden önce şöyle bir tane de normal düz bir tokalı kemerimiz var. Evet. Geldik benim göz bebeğime. Bunu nasıl buldum, nasıl karşıma çıktı bilmiyorum ama şöyle Trendyol'un Deichmann mağazasından, aslında Deichmann'dan şöyle kendime bir ayakkabı aldım. İnanılmaz zarif bir ayakkabı. kırk dört numara. O kadar rahat bir ayakkabı ki giydiğim anda kendimi prenses gibi hissettim. Ayak bileklerim kalın olmasına rağmen lastikli yapısı sayesinde bileklerimi acıtmadı. Çok rahat bir şekilde giyebildim. Parmağım uzun demiştim sizlere. O yüzden bu ön tarafın uzun olması gerekiyor benim giydiğim ayakkabılar ya da küçük burun tarzı giymem gerekiyor. Bu da gerçekten çok güzel oldu. kırk dört olduğu için de çok rahat bir şekilde ayağım içine sığdı. Ve dışarıdan kaba da durmuyor. Gerçekten çok zarif duruyor. Bu da beni çok çok mutlu etti.
Yani umarım nasip olur mu bilmem ama ben bunu sunumda giymek istiyorum ve bilmiyorum, her sunumda bu arada topuklu ayakkabı giydim neredeyse. Evet doğru galiba. Birinci sınıftan beri her sunumda niyeyse topuklu ayakkabı giydim. Çünkü aslında kendimi öğretmenliğe hazırlıyordum. Hem öğretmenliğe diyeyim hem iş kadınlığına diyeyim, artık ne diyorsunuz ona deyin. Hani kendimi o andaki şey kişi gibi hissetmek istiyorum. Hani tıpkı bir öğretmen gibi. Ondan dolayı belki bunun da bir sunum alırsak beraber giyeriz. Elbisenin altında çok güzel olmaz mı? İnanılmaz zarif duruyor. Çok çok kibar bir ayakkabı. Çok severek aldım. Daha ne kadar övebilirim bilmiyorum. Son olarak da Son olarak da bir önceki videoda gördüğünüz şöyle mavi bir yelek aldım kendime. Bu da yine beraber kombineriz. İçine bir beyaz body alırız, beyaz pantolon alırız. Belki beyaz topuklu, yok beyaz topuklu ayakkabı giymem ya. Bu krem rengi daha hani şık durur. Ondan alırız. Bilmiyorum, öyle şeyler kombinleyebiliriz. Bilmiyorum artık yani. Ve videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Çok az kaldı. Yavaş yavaş yeni okul dönemine ben de gireceğim. Umarım bizim için, hepimiz için çok çok hayırlı ve güzel bir dönem bizi bekliyor olur. Videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Şimdi hoşça kalın.